Altıncı ünite kapsamında bir soru daha çözelim. Aşağıdakilerden hangisi satışların karlılığını etkileyen faktörlerden değildir? Şıklar sıralanmış. Satışların maliyeti, ödenmiş sermaye, faaliyet giderleri, olağan dışı giderler ve vergiler. Ee, esas itibariyle ilk önce satışların karlılığının ne olduğunu ortaya koymamız lazım. Biz satışların karlılığı dediğimiz zaman satışların e, net kar marjı ile aynı anlamda kullanılıyor ve bu kapsamda satışların karlılığı formülü net kar tutarının net satışlara bölünmesi ve bulduğumuz tutarın yüzde çarpılmasıyla formüle edilebilir. Peki bu bize neyi ifade ediyor? Bir faaliyet döneminde elde edilen dönem net karının net satışlara oranlanması suretiyle buluyoruz demiştik. Tüm faaliyetlerin sonucu olarak mümkün olduğunca e, kar marjının, yani satışların karlılığı tutarının yüksek çıkması isteniyor. Ve e, buna bağlı olarak da ortaklar, yatırımcılar satış karlılığı yüksek olan işletmeleri tercih ediyorlar e, şeklinde bir yorum yapabiliriz. Tabii ki satışların karlılığını formülden de göreceğiniz gibi e, etkileyen çeşitli faktörler var. Bu faktörler esas itibarıyla satışların maliyeti, faaliyet giderleri, finansman giderleri, olağan dışı giderler ve vergiler olarak sıralanmakta. Ancak e, şıklarda sıralanmış olan ödenmiş sermaye satışların karlılığını etkileyen faktörler arasında yer almamaktadır. Bu nedenle de doğru cevabımız B olacak.